Evet, Clash of Clans'taki artık klan savaşları sekteye uğramış gibi gözüküyor. Çünkü bununla alakalı bir optimizasyon sağlanabildiğini düşünmüyorum. Çok uzun bir süredir ya beraberlik ya zaferle ilerliyoruz. Yani bu artık tatmin duygusundan çıkarıyor ve klan savaşlarının asıl amacına riayet etmiyor gibi geliyor bana. Bir etkinlik var. WWE etkinliği falan dendi. Burada işte orduya katılan veya orduya karşı savunan, ordu kampından fırlayan etkinlik askerleri var. Zaten bu etkinlik askerlerinin kendi başına da çok güçlü olduğunu buraya iliştirme gereği bile duymuyorum. Oyun artık kilitlenmiş durumda. 3 yıldız atamayan neredeyse klandan atılabilir hale geliyor. Günü hep artı sıfırlarla veya benim gibi böyle bir iki hatadan dolayı eksilerle kapatıyoruz. Yani şurada 99'u almasam belki daha fazla aşağı düşeceğim falan. Yani hal böyleyken neredeyse sıfırlık bir yüzde dilimiyle veya bu kadar şansa bağlanmışken oyun, bu etkinliğin çok doğru olduğunu söyleyemem. Ama şu yorumu yapabilirim. WWE etkinliği kapsamında muhtemelen yeni kullanıcılara hitap edebilmek veya evveliyatında Clash of Clans'la bir şekilde yolu kesişmiş ama bırakmış, işte bu etkinlikten dolayı hatırına düşen ve tekrardan oyuna bağlanan insanlara üçlü kattırma psikolojisini entegre etmeye çalışan bir bilinç olabilir. Bu anlamda özellikle Nisan ayında gerçekten Clash of Clans mevcut oyuncularına hizmet vermedi. Mevcut oyuncularına istinaden bir yenilik yapmadı. Bunları paylaşabiliriz belki ama hani iyimser tarafından bakmak gerekirse belki bir anlamda aktiflik, ki ona da ne kadar gerek var emin değilim. Yeni yüzler aramızda olabilir. Daha önceden oynamış emektarlar tekrardan bağlanabilir. Ancak gerçekten Nisan ayının bitmesini iple çeker haldeyiz. Çünkü günü sıfırla kapamaktan yorulduk. Klan savaşlarının düzenli bir şekilde beraberlikle sonuçlanmasından gerçekten yorulduk. Ve bu bir anlamda da zaten fullenecek. Rastgele girelim, birbirimizi izlemeyelim, aktiflik sayımızı düşüren bir hale götürüyor. Nisan ayının her zamanki olduğundan daha hızlı bitmesini umuyorum. Bu kadar fazla konuşmuşken ve işte klan savaşlarıyla alakalı yorumumu iliştirmişken 2 gün evvel Trabzon klanıyla oynadığımız bir klan savaşından bahsetmek istiyorum sizlere. 120-96'lık biten bir zaferimiz var burada. Ben yanlış hatırlamıyorsam 20 dakika, bilemediniz 30 dakika, yarım saat içerisinde bu klan savaşını zaten fulllemiştik. 40 saldırıda birlikte bitirdik bu arada. Daha sonra rakip klan başladı ve belirli bir yerden sonra pes etmiş de olabilir. Tam bu konuya vakıf değilim, yorumda bulunamayacağım. Şimdi benim bu zamana kadar da bir klan savaşı videosu paylaşmamamın en büyük sebeplerinden birisi de etkinlik ordusunun olmasıydı. Yani düzenli bir şekilde spam yaptığınızda zaten köy üçleniyordu. Çok detay gerektiren bir durum yok. Üzerine düşünmek gerekmiyor. İzletilebilesi bir tarafı yok falan. O yüzden bazı klan arkadaşlarımın normal bir orduyla girmesini, kendi ordularıyla girmesini rica ettim. Burada King Musa'nın rakibin birincisine yaptığı bir saldırı var. Devok'la birlikte köyün merkezinden geçen, arka taraftaki görünmezlik kulesini açan bir dev ok kullanımı gerçekleştirildi. Ve akabinde kraliçesi sağa doğru temizliğe kayarken merkezde de Minyon Prensi Zeppelin'i Dede ile birlikte koruma altına alınmış durumda. Burada bir sıra klon görüyorsunuz. Yeti biraz daha arkadan düşürülüp belki yetimitlerle, belki de uzayan yeti grubuyla birlikte oradaki hem köy binasını hem de ağır savunma grubunu almayı hedefleyen bir klon kullanımı gerçekleştirildi. Bu arada bu ordu zaten benim de normalde kullandığım Prens'te Anka'yı tercih ettiğim nacizane bir ejder ordusu. Bugün benim bir saldırımı izlemeyeceksiniz. Ben son zamanlarda tembellik yaparak etkinlik ordusunu kullanıyorum. Sopacıları kullanıyorum. Memnunum. Düşünmem gerekmiyor. Biraz böyle inzivaya çekilmiş gibi hissediyorum. O yüzden şu an için böyle bir kullanım yapmadığımı söylemek mümkün açıkçası. Akabinde burada kalan zaten temizlik birimleri var. Dede hala yaşıyor. Öfkesinden faydalanan ejderler var. Hala çok fazla bir gruptan bahsediyoruz. Kraliçe hariç bütün hero'lar zaten yaşıyor. Kraliçe de burada dışarıya çıkmayı tercih etmişti. Dolayısıyla zaten kendi ölüme gitti. Buradaki 3 yıldızımız bu şekilde geliyor. Ben Hapşır'ı da çok beğeniyorum bu arada. Dede de gerçekten etkili bir şekilde çalışıyor. Çünkü geneldeki savunma birimleri direkt merkeze ilerlediği için arkadaki hapşırık kendini çoğaltıp bir temizlik moduna girebiliyor. Bu yüzden ben tercih ediyorum. İleride nasıl kullanırım bilmiyorum ama şu an bir tadına bakıp dur bir deneyeyim diye yükseltmeyi aldığım için çok da fazla bilgi toplama şansım olmadı ama yükseltmeleri bittikten sonra onunla alakalı değişiklikleri, güncellemeleri de sağlayacağız. Burada sol taraftan kraliçe ile birlikte bir devok geldi. Görünmezliği hedef alan bir devok kullanıldı. Büyük korucu ile birlikte Zeppelin, Minyon Prens gibi birimler yerleştirildi. Burada Klan Kalesi'nden hiçbir şey çıkmamasının sebebi hava birimlerinin bu anlamda bir yoğunluk sağlaması. Klan Kalesi dışarıya doğru tetiklenmeden düşüyor. Düşmesi sebebiyle de şu anda orduyu dondurabilecek hiçbir şey yok. Ortadaki köy binasının olduğu kalabalıkla birlikte yetiler harekete geçmeye başladı. Bu anlamda iki tane teklideki Cehennem Kulesi köy binası ile birlikte veda etmiş oluyor. Zaten şu tabloda kalmış hiçbir şey yok. Elinde hala arttırdığı bir tane ejderini görüyorsunuz. Orada arka tarafta uzun bir çizgi çekerken bırakılmayı unutulmuş olabilir. O da köyün sağ üst tarafına geliyor. Burada Okçu Kraliçe ile birlikte mücadele edecek. Böyle bir kalabalık durum söz konusu. Sol tarafta bir temizlik var. Burada kraliçe arkasına taktığı şifacı ile devam ediyor. Sağ tarafta yoğun bir hero grubu var. Minyon Prens şampiyon ve Büyük koruyucu peş peşe takılırken Minyon Prens'in yeteneği aktifleştirilmişti. Burada zaten temizlik birimi kapsamında da son bir hava savunması ve zaten yarı canlı, hatta yarıdan daha az olan bir seken top var. Bununla birlikte de 3 yıldızı getirmiş oluyor klana.
Yine bir hava saldırısı izlemiş olduk. Hava saldırıları son dönemdeki metalardan bir tanesi. Genelde hava saldırıları nerf yiyen veya metadan çok zor çıkan birimler olduğu için bu anlamda tavsiye bir ordu önerisinde yer alabilir. Ancak bir turnuva modunda veya işte bir zor modda gerçekten darboğaz yaptığını söyleyebilirim. Burada Slyka'nın rakibin üçüncüsüne yaptığı bir saldırı var. Orta bölüme seri atan top konulmuş. Klan kalesiyle desteklenmiş. Belki içerisinde işte varsa buz golemleri tutacak. Seken top da sert bir şekilde vuracak gibi gözüküyor. Ateş atarın ters tarafından burada şampiyonunu konuşlandırıp yeteneğine doğrudan bastı. Yeteneğine basması dolayısıyla da görünmezlik büyüsünü bir nebze de olsa geciktirmiş oluyor. Kullanmasına gerek kalmıyor. Dolayısıyla şampiyon merkeze doğru daha ağır savunmaların olduğu bölüme doğru ilerlediğinde görünmezliklerden maksimum derecede faydalanacak. Burada ateş atarın tersine doğru girdiğinden bahsetmiştik. Akabinde kaya saçarı alıyor. Kaya saçarla birlikte de tabii ki şampiyonunu kendine dönük olan ateş atara doğru ivmelendiriyor. Bu arada şampiyondaki kostümün vurma animasyonuna bayıldım. Öpücük gibi bir şey atıyormuş. Yani nabzıma giriyor bu kostümü almak için. Ben kendime söz verdim bu sezon set yapmayacağım diye ama valla az izlemeliyim, şampiyonu daha az bakmalıyım gibi geliyor. Hiç görmemiştim. Şimdi köyün sol tarafını temizledikten sonra açtığı bu koridorla birlikte köyün sağ alt tarafından hem fırını hem de uçan kışlasını bırakmış durumda. Merkezden doğru da, yani köyün ortasından doğru da zaten bir koridor açmışken orman binicileri, büyük koruyucusu, şifacıları ile birlikte aynı zamanda kralı ve kraliçesi ile birlikte bu bölümde giriyor. Kraliçenin de yeteneğinin erken basıldığını görüyorum. Burada zaten klonları aktif hale gelmiş. Akabinde doğrudan köy binasına giden kalabalık bir grup görüyoruz. Burada pataküte vuran bir seri atan top vardı. Onu da hızlı bir şekilde yıkmış oldu. Arkada bir ateş atar var ve büyük koruyucunun yeteneği 2 yıldız alınmış, %62 gelmiş bir köyden çıkıyor. Ancak basılabiliyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani koruyucuya basmasam da olur gibi bir imaj vermiş. Öyle gözüküyor çünkü. Hala bir tane yeniden canlandırma büyüsü var. Bir tane görünmezlik büyüsü var. Atmadığı bir devi, 3 tane barbarı var. Yani temizlik kapsamında da çok fazla birim arttırmış son zamanlara. Burada onları da konuşlandıraraktan, arka tarafta da kralı tekli cehennem kulesine kaptıraraktan 95'i tamamlamaya doğru ilerliyor. Yani şunu söyleyebilirim, şampiyonla birlikte çok ciddi bir şekilde çalışmış. Köy binasına kalabalık bir grupla dağıtmadan ilerlemesi de büyük koruyucudan maksimum derecede faydalanmasına sebep olmuş. O yüzden hem sanatsal hem de çok hızlı bir savaş olduğunu söylemek mümkün.
Elinize, emeğinize sağlık. Bugün 3 savaş izleteceğim. Benim de bir saldırım var ama dediğim gibi ben de etkinlik askerlerinden yararlandığım için çok izletilebilesi bulmuyorum. Burada rakibin de etkinlik askeri kullanmadığını görüyorum. Bize gelen çoğu saldırıda da böyleydi ama hani etkinlik askerleri varken değerlendirmekte aslında fayda var. Bizim etkinlik askerleri kullanmayan çoğu grubumuz artık bu 1923 ANKA ismini verdiğimiz ve turnuvalara hazırlandığımız oyuncu grubundan oluşuyor. Ancak onun dışında etkinlik askerlerini yasaklayan bir yapımız yok. Bizim için önemli olan tek şey oyundan ve insanların kendi ordusundan kopmaması. Bunu da zaten klanda yaptığımız mücadelelerle birlikte eşitlemeye, dengelemeye çalışıyoruz. Mesela rakibin şu anda kendi orduyla direkt olarak benim köy binama girmesi biraz iki yıldızı garantileyim de yani üçüncüsü Allah kerim gibi bir mantıkla ilerliyor aslında. İşte bizim böyle bir yaptığımız durum yok. %14'te falan geri çekmiş. Yani izletilebilir bir yanı yok aslında. Böyle bir klan savaşı. Dediğim gibi etkinlik askerleri dolayısıyla çok izletilebilesi bulmuyorum. Çok anlatılası da bulmuyorum klan savaşlarını ama hani gelecekte ne olur? Daha farklı bir şey olur mu? Emin değilim. Zaten bu klan savaşı Nisan ayının sonunda yayınlanıyor şu anda. Yani bir klan savaşı videosu paylaşamasam da en azından yeni sezonda normal kendi ordumuza döndükten sonra aynı aksiyonumuza devam ederiz. Şimdilik bu video bu kadar. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Hemen hemen her videoda, her yayında söylüyorum. Kanala, klana ve bu videolara olan desteğinizden dolayı minnettarım. Bizi motive ediyor. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.